Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi oyuncaklarla Çınar'ın şeklini çıkaracağız. Çınar, heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam, sakın kıpırdama, tamam mı? Bakalım ne kadar sabredecek Çınar. Başla bakalım İlkim, nasıl bir şekil çıkacak?
Hadi bakalım.
Çınar, heyecanlı mısın anneciğim?
Çınar.
Heyecanlıyım.
Bakalım nasıl bir şekil çıkacak, değil mi?
Aa, bu ayakta durmuyor.
Anne.
Efendim?
Ne yapacağız?
İlkim oyuncaklarla senin vücut şeklini çıkartmaya çalışacak. Bakalım nasıl olacak? Ben çok heyecanlıyım. Ne yapıyorsunuz Çınar Bey? Hadi. <laughs> Kıpırdama, tamam mı?
Çınar bitiyor, az kaldı.
Çınar bitiyor, çok az kaldı. Sonra bakalım, tamam mı birlikte? Nefes alıp verebilirsin. Hay.
Gerçekten oldu mu?
Efendim?
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel oldu Çınar. İnanamazsın. Harika oldu.
Anne.
Efendim?
Bak şimdi sen
Bitmek üzere. Sakın kıpırdama, tamam mı?
Gidelim.
Efendim?
Ne yaptın İlkim?
Senin şeklini çıkartıyorum Çınar'cığım buraya.
Değil mi?
Evet, şeklini çıkartıyorum.
Çok az kaldı Çınar. Sonra içinde dans edeceksin, tamam mı? İçinde dans edeceksin sonra. Bitti mi İlkim?
Bitti.
Nasıl çıkacak şimdi Çınar onun içinden?
Dur.
Dindiri, dindiri, dindiri. Aa!
Aldım.
Aa! Çınar, bu senin şeklin mi şimdi?
Evet, bir şekli.
Aa, ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Çınar küçük adam. İçine geçip dans etmek ister misin?
Hayır, etmem.
Neden? Peki bir şey söylemek ister misin? Mutlu oldu.
Gel.
Evet arkadaşlar, Çınar'ın şekli bu.
Bekle, onu bırak. Dans edelim.
<laughs>
Dans et.
Aa, bozdu.
Bozdun.
Düzeltelim.
Atladım ya.
Hopladığın için mi oldu? Bir şey söylemek... Arkadaşlar hoşça kalın de hadi anneciğim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.